Bakalım bu yeni günün ilk mesajlarından olan kartlar kime denk gelecek ve nereden gelecek? Şöyle çekelim. Bir, iki, üç. Bu birinci deste. bir, iki, üç. Bu da ikinci deste bakalım. Birinci deste. Oo, hadi bakalım ikinci deste. Süper geldi. İkisini de görün. Yetişmezse yorumları açıklamadan da okursunuz. Birinci deste diyor ki, evet, birinci destede aklınızdaki kişi bayağı bir e, akıllanmış görünüyor. Bu iş hayatınız olur, aşk hayatınız olur. Hayatınızın hangi alanında durağan bir dev- devredeyseniz ve dönemdeyseniz çok büyük şanslar ve kavuşumlar geliyor. Belki yeni bir iş, yeni bir aşk veya ruh eşinle evlenme, e, gerçekten çok elle tutulur şanslı bir dönem. Ve ikinci deste artık e, Azize'nin bekleyişinin sonuna geldiğini, sabırla beklediğin o aşk teklifi ya da yeni iş teklifi hayatına geleceğini, artık eski dönemin öldüğünü söylüyor sana Azize. Beklentilerin güzel son bulacak.